Ünlü oyuncu Aslı Enver yeni projeleriyle ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Ünlü oyuncu müjdeyi verdi. Yer aldığı başarılı projelerin yanı sıra aile hayatına dair yaptığı paylaşımlarla da sık sık gündeme gelen ünlü oyuncu Aslı Enver, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir etkinlik sırasında basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yeni bir projeye yer alıp almayacağı merak konusu olan ünlü oyuncu ekrana dönüş hazırlıklarını işaret etti. En son Arayış adlı bir dijital platform projesiyle izleyici karşısına çıkan Aslı Enver iki bin yirmi üçün Temmuz ayında kızı Ela'yı kucağına aldıktan sonra oyunculuk kariyerine ara vermişti. Sosyal medya hesabından aile hayatına dair yaptığı paylaşımlarla büyük beğeni toplayan ünlü oyuncu geçtiğimiz günlerde bir etkinlikte yer aldı. Etkinlik sırasında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Aslı Enver uzun zamanlar ardından ekranlara dönüşünün sinyalini verdi. Ünlü oyuncu röportaj sırasında on ay oldu. Ufak ufak minik minik bir şeyler okuyorum. Doğru zaman doğru proje olduğunda döneceğim. Kızımla beraber setlere gideceğim. Diğer çalışan anneler nasıl yapıyorsa ben de öyle yapacağım. O da bazı şeyleri öğrensin diyerek gelecek planlarını paylaştı. Ünlü oyuncunun birkaç projeyi okuduğu ve yakın zamanda ekrana döneceği iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.